Merhaba, bu videomuzda TP-Link Archer VR2800 modem router'ı tanıtıyoruz. İnternet kalitenizi belirleyen ve internet kalitenizin ileri seviyede olmasına neden olacak olan iki farklı hız var biliyorsunuz. Bu hızlardan birincisi servis sağlayıcınızın size sunmuş olduğu hız, bir diğeri de servis sağlayıcınızın size sunduğu hızı dağıtmak için gerekli olan modemlerin, routerların hızları. Bu noktada sadece hız da değil, aynı zamanda modeminizin ya da routerınızın size sağlamış olduğu kapsama alanı gibi noktalar ve bu kapsama alanı içerisinde birden fazla cihaza eşit seviyede, aynı seviyede ve hızdan ve kaliteden taviz vermeden bu servisi sağlamaya devam etmesi gibi etkenler devreye giriyor. İnternet kalitenizin kaliteli bir internet bağlantısı denebilmesi için. Bu noktada da işte TP-Link'in Archer VR2800 modem router modeli bugün raflarda yerini almış olan en üst segment modem router olarak karşınıza çıkıyor. Tabii ki internet bağlatmak istediğinizde servis sağlayıcınız size sunmuş olduğu bir cihaz illaki ücretsiz adı altında verilen ama ve lakin internet fiyatlandırması içerisinde size teknik olarak kiralanmış olan bir cihaz tabii ki var. Ama bu cihazın maalesef ki ücretsiz olarak sunuluyor olmasından dolayı teknolojisinden bir taviz verilmek durumu söz konusu oluyor. Hem internet hızınızı hem de internetinizin ev içerisinde, iş yeri içerisinde dağıtımındaki menzil noktasında belli başlı sorunlar yaşayabiliyorsunuz. İşte bu sorunun tamamen önüne geçmek için burada görmüş olduğunuz ve oldukça başarılı bir modem router istediklerinize güzel bir şekilde cevap veriyor. Peki Archer VR2800'ün bize sağlamış olduğu nasıl teknolojik değişiklikler ve faydalar var? Gelin isterseniz bir de onlara bakalım. Archer VR2800 bir modem router ve bugün baktığınızda bir bilgisayar prensibinde çalışan bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. İçerisinde çift çekirdekli 1 GHz'lik bir işlemci mevcut. Archer VR2800 2.4 GHz ve 5 GHz'lik ve toplamda 2800 megabitlik bir bağlantı hızı destekliyor. VR2800 üzerinde bulunan 4 adet güçlü anteni sayesinde internet bağlantınızın oldukça geniş bir alan üzerinde kesintisiz olarak devamlılığını sağlıyor. Bunu da tabii ki Wave 2 standartları ve Multi-MIMO özelliğiyle başarıyor. Multi-MIMO'yu şöyle bir özetlememiz gerekirse tabii ki bu sistemlere, bu cihazlara sadece bir adet telefon ya da bir adet bilgisayar bağlantısı gerçekleştirmiyorsunuz. Bugün en ufak bir evde bile minimum bu cihaz sayısı 4'leri 5'leri bulabiliyor ki daha kalabalık ailelerde ya da Bir noktada kurumsal hayatta baktığınızda çok daha fazla cihaz aynı anda modeme, router'a bağlantı gerçekleştirebiliyor. İşte bu bağlantı noktasında cihaz sayısı arttıkça bağlantı kalitesinde genel anlamda bir düşüş karşımıza çıkıyor. İşte bu özellik bu düşüşün önüne geçiyor. Bunu da tabii ki şu prensiple sağlıyor. Aynı anda birden fazla cihaza eş zamanlı olarak 3 veri akışı sağlayarak bu hızın ve bu internet kalitesinin düşmesinin önüne geçiyor. Yine internet kalitesini ve dolayısıyla tabii ki bu hızın da devamlılığını ve kaliteli bir şekilde, hızlı bir şekilde bağlantının devamlılığını sağlaması da beamforming sistemi sayesinde gerçekleşiyor. Bu da şu şekilde çalışıyor. Kullanmakta olduğunuz cihazın nerede olduğunu algılayarak bağlantı yoğunluğunu doğru olarak adrese teslim bir şekilde gerçekleştirerek bu anlamda bu yol üzerindeki kayıpların önüne geçerek internet kalitesinde devamlı olarak yüksek seviyede tutmanıza imkan sağlıyor. VR2800 hem modem hem router olduğundan bahsettik. Tabii ki hem ADSL hem de VDSL bağlantıları oldukça rahat ve basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu bağlantılarda da az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi kablolu ve kablosuz olarak da herhangi bir şekilde kalitesinden ödün vermeden bu bağlantıyı istediğiniz alana yayabiliyorsunuz. VR2800'ün üzerinde 2 adet USB 3.0 port mevcut. Bu portlara arzu ederseniz cihaz bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu cihazları da ağ üzerinde paylaşımı açabiliyorsunuz. Artı olarak da bu modeme bağladığınız, yani ekstradan bir bilgisayar aracılığıyla değil, direkt modeme bağladığınız bir flash disk ya da hard diske de dünyanın neresinden isterseniz istediğiniz anda erişim sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bir router'da olması gereken bütün güvenlik önlemleri de VR2800'de alınmış. İçerisinde bulunan yazılım sayesinde ağ güvenliğinizi bu anlamda oldukça başarılı bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak da ebeveyn kontrolü ya da misafir ağ bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Misafir ağ bağlantısı modemi kurduğunuz, bir bağlantısını verdiğiniz alanda dışarıdan bağlanacak ekstra yabancı cihazların ana bağlantıya değil de misafir bağlantıya girmesine imkan sağlıyor ve sizin oldukça kolay bir şekilde kullanabileceğiniz uygulama üzerinden de bu misafir ağ bağlantısı gerçekleştirildiğinde ne kadar interneti kullanabileceğine kadar minik ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Artı olarak da ebeveyn kontrolünde arzu ederseniz zararlı içeriklerin, yasaklı sitelerin filtrelenmesine imkan sağladığınız gibi yine ev ortamında internete bağlanacak olan cihazların hangi cihazın hangi saatler arasında ne kadar süreyle internete bağlı kalabileceğine kadar bütün optimizasyonları gerçekleştirebiliyorsunuz.
VR2800'ün teknik anlamda kullanımı ve kurulumu oldukça basit ve kolay. Bu kullanım ve kurulumu mobil cihazınıza yükleyeceğiniz bir uygulama üzerinden oldukça rahat bir şekilde gerçekleştirebileceğiniz gibi yine tabii ki web arayüzünden de gerekli giriş işlemlerini gerçekleştirdikten sonra kurulum ve kullanımını yapabilirsiniz. TP-Link Archer VR2800 bugün bu segmentte raflarda yerini bulabileceğiniz en ileri seviye modem router olarak karşımıza çıkıyor. Eğer siz de internet bağlantınızın kalitesinin ve hızının oldukça başarılı, hızlı ve kaliteli olmasını istiyorsanız ve bu kalitenin de birden fazla cihaz bağlandığında herhangi bir sekteye uğramasını istemiyorsanız ve geniş bir alan içerisinde devamlı olarak ağ bağlantısını sağlamak istiyorsanız Archer VR2800 istediklerinizde oldukça güçlü ve şık bir şekilde cevap verecek.